İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İZSU Genel Müdürlüğü'nün yüzüncü yılda yüz proje yatırımlarından biri olan Çandarlı İçme Suyu Arıtma Tesisi ve İletim Hattı'nın açılışını yaptı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında İzmir'e yakışır yüz
Açılan tesisle İZSU Genel Müdürlüğü, Çandarlı Göleti İçme Suyu Arıtma Tesisi ile Çandarlı Göleti'nde biriktirilen suyu arıtıyor ve yeni iletim hatları üzerinden bölgeye yıllık bir virgül beş milyon metreküp içme suyu sağlıyor.
dört kilometre yağmur suyu ayrıştırma hattı imalatıyla bölgeyi taşkınlara karşı daha dirençli hale getirdi.
Tesisin açılış töreni Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz, İZSU Genel Müdürü Ali Hıdır Köseoğlu, siyasi partilerin temsilcileri, muhtarlar ve yurttaşların katılımıyla yapıldı. Başkan Soyer'e konuşması sırasında vatandaşlar "İzmir seninle gurur duyuyor" sloganlarıyla eşlik etti.
Yıllardır kimsenin elini taşın altına koymaya cesaret edemediği sorunları, elli yıldır birikmiş sorunları bir yumak haline gelmişti. Bu sorunları tek tek ayrıntılı bir şekilde mercek altına aldık ve tüm eksiklikleri gidermek için de altyapı yatırımlarımıza birinci önceliği verdik. Hiçbir zaman mazeret üretmedik, çözüm ürettik, icraat ürettik. Çünkü bizim tüm İzmirlilere güvenli bir yaşam sözümüz var. İnsan onuruna yakışır bir hayat sözümüz var. Refah ve adalet sözümüz var. Dikili ilçemizde açtığımız içme suyu arıtma tesisi bu yüzden çok büyük bir önem taşıyor. İzmir'e yalnızca bir arıtma tesisi kazandırmış olmakla kalmıyoruz. Bugün İzmir'de güvenli yaşamamızı teminat altına alan bir Cumhuriyet Kalesi kurmuş oluyoruz.
Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz ise iki bin on dokuzda Tunç Soyer'in göreve gelmesiyle Dikili'nin sayısız hizmet aldığını belirtti.
iki bin on dokuzdan bu yana özellikle Sayın Tunç Başkanımın göreve gelmesiyle gerçekten Dikili'de sayısız hizmetler, destekler aldık. Temiz su kesintisini, su sıkıntısını Dikili'de tamamen bertaraf etmiş, bitirmiş olduk. Artık hiç Dikili'de su kesintisi yaşamıyoruz. Çandarlı'nın da merkezinde yıllardır e, içme suyu problemi vardı. Derin sondajlarıyla takviyeler yapıldı. Bu yazda Çandarlı'da temiz su sıkıntısı yaşamıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin başta Tunç Başkanımız olmak üzere ilçemize yaptığı hizmetler için bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Konuşmaların ardından Başkan Tunç Soyer ve beraberindeki heyet tesisi gezdi. Başkan Soyer, çeşme suyu içerek tadına da baktı.